Evet arkadaşlar, bugünün sonuna da geldik. Videoları çektim hayvan pazarının, Sakarya hayvan pazarının. Numaraları da aldım. Arkadaşlar numara veriyor zaten de. Sizden ricam, bu hafta yurt dışından birkaç tane mesaj geldi arkadaşlar. Bu haftaki videoları altına İngilizce yazı yapmaya çalışacağım. Eğer olursa İngilizce yazı olarak koyacağım. Çünkü birkaç kardeşimiz mesaj attı. Çocukları da izliyormuş, kendileri de izliyormuş. Bazılarının Türkçeleri yok. Yani çeviri olarak yazı koyabilir misin diye sordular. Ben de yapabilirsem alt tarafa yazı olarak koyacağım. Bu haftaki videoları yapabildiğim kadar öyle yapacağım. Artık siz de beğeni, yorum yaparsınız arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayalım lütfen. Reisin krallığına devam edelim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Günaydın arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün 17 Kasım Pazar 2024. Yani Sakarya'nın hayvan pazarına geldik. Saat şu an 7.30. Pazara doğru giriyordu. Bagaja atıyorlar hayvanları. Recep ne yapıyorsun Recep?
İyi vallahi abi, sen de iyisin.
Burada ne var? Tiftik var.
Tiftik var, karakeçi, maltası karışık abi.
Sanen, Maltaz karışık.
Aynen abi.
Fiyatlar ne kadar?
Abi bunlar 6'şer buçuk değil.
6'şer buçuk. Kaç kilo geliyor bunlar?
Abi canlı da 45 kilo bandında. 43 45.
Canlı 45. Her biri 6,5 mu? Gebe olayı falan var mı?
Aynen abi. Abi gebe var işte, 3-4 tane var ya. Bak şu belli zaten.
3-4 tane var. Ha, bu gebe yani. İyi maşallah. Hava da daha aydınlanmadı mübarek. Ne kadar karardı ya. Ver bana bir numara.
0541 294 23 11 Recep Aybaş.
Heh, bu kadar basit.
Aynen abi.
Tamam. Bak koç getirmiş Demir abi.
Koca başkan koç getirmiş.
He. Hangileri Demir abi?
Nurettin amcama satalım. Koyunları sattın mı Nurettin amca? Yok, duruyor duruyor. Koyunları al.
Hangi koyunlar neredeler?
Büyük koçlar ha.
Şunların ikisi mi?
Zor ki. Bunlar damızlığa gelmez.
Demir abi bunlar nerede baktın sen? Bayağı iri yapı gözüküyorlar.
Öyle aldık bunları ya bir yerde.
Aldın.
He.
Oo, kaç aldın onları?
Vallahi birkaç tane daha vardı yani. Bunlarla beraber aldık.
Şimdi satmaya mı getirdin?
Nihat abinin yani.
İyi güzel. Şu dayımın. Şöyle çekeyim onu da.
Nihat abi.
İyi. Ha.
Ha.
Nurettin abim şunlar değil mi? Ha bu çektiklerim.
O siyahlar.
Tamam. 3 tane var, 4 tane var orada.
3 tane, 4 tane var da ikisi benim.
Ne o? Koyun mu onlar?
Koyun koyun.
Kaç kilo geliyor onlar?
Ne bileyim ben ya şimdi.
Tartmadın mı?
Yok ya.
Kaç diyorsun peki?
9'a kayma diyor.
9'ar kayma. Bayağı yine besliler ama bak. Gebe değil değil mi onlar?
Gebe değil.
Nurettin abi ver bana bir numara.
0535 671 08 19.
Evet. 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 Nurettin abi arkadaşlar elinde 3 tane koyun kalmış. Arkadan geliyor da bunlar destekleniyor. Tamam varsa sıkıntı yok. Sende de hep keçi var.
Keçi.
2-3 tane koyun. Önceden hep koyun olur, şimdi keçi var.
Biz bunlar çebiş bunlar da.
Ne keçisi bunlar? Oğlak mı ne bunlar?
He?
Büyük, büyük mü? Yetişkin mi şu an?
Şu an şey bunlar ya.
Oğlağa geçmek üzere.
He.
Kaç kilo basıyor bunlar?
Bunlar 12-14 kilo.
Gebe değiller.
Değil.
Fiyatları ne kadar?
Bunlara 5 lira diyor.
5 lira.
Evet.
Keçilere. Şu gezen koyun kaç lira?
Evet. Ona 6,5 lira dedik.
6,5. Onu bayağı bir besili duruyor. Kilosu ne kadar onun?
6,5 lira.
Kilo kilo.
Kilo mu?
Ha.
Bu gene 15-16 kilo.
Baksana. Dolaşıp duruyor mu bari? Vay be.
15-16 kilo.
Arkadan devam var. Sizde eksik olmaz.
Var var.
Hemen bir numara olayım.
Bizde eksik olmaz. 0543 321 25 40.
Evet. Evet.
Veysel.
Bu kadar basit arkadaşlar. Veysel kardeşimiz al. Keçiden koyuna. Hepsi var.
Hepsi var.
Maşallah.
6250.
Tane başına. Bunlar koyun gebe falan değil değil mi bunlar?
Yok bunlar boş.
6250 aldın tane başına. Ha kara keçiler. Nereye kaçtı hemen? Bak kaçıyor. Şeyin mi? Gel gel kara keçilere bakalım ya.
Abi hoş geldin.
Selamünaleyküm, gel çekiyorum seni gel.
Aleykümselam.
Ha bu kara keçilere ne diyorsun?
Çekiyor musun? Onlar abi 5 lira.
Koyunları satmışsın zaten.
Koyunları verdik abi, aldı.
Gitti. Kara keçiler kaç kilo geliyor bunun? Bayağı büyük lan, koyun kadar boyutları var.
Büyük büyük. Büyük büyük iyi.
Kaç kilo geliyor bunlar?
Değişiyor abi kilosu.
Ha, değişiyor.
Tabii.
Fiyatı?
Fiyatı 5 lira abi.
Standart düz orada.
Standart 5 lira.
Kilo değişse de 5 lira.
Evet 5 lira.
Aa, 3 tane kaldı, gerisi vardı.
Var var ya var çok.
Ver bana numara.
541 360 74 50 Adakçı Davut.
Anladın mı bir şey?
Kara Sakarya.
Çok hızlı söyledim.
Soğuk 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 buz gibi buz.
Bir daha bir daha bir daha çok hızlı söyledin.
541 364 74 50 Adakçı Davut.
Heh. Ha, tamam işte bu kadar arkadaşlar. Adakçı Davut'un hayvanları. Koyunlar gitmiş. Dayım aldı onları. Hayırlı uğurlu olsun dayım.
Bir yerden 10 tane seçim alsak kaç para olur? 17'şer olası.
Gülme be oğlum, bak izleyiciler seyrediyor. Niye gülüyorsun ki yani?
Niye gülmek yani?
Bizi rezil edeceğim burada ya.
Niye rezil olacaksın canım?
Gülmek yasak.
Pazarlık yapıyorsunuz daha.
Bismillah, sana kaça yarar?
Bana 10 tanesi 100 bin liraya yarar.
10 tanesi 100, tanesi 10 liradan diyor.
Bak seyirciler küfür ediyor şu anda.
Yok, seyirciler küfür etmiyor. Bu şahıs 17 bin lira derken seyirciler gülüyor da ben 10 lira
Niye edecekler canım?
Kilo al birader.
deyince niye küfür ediyor?
Alırım. Al.
230 liraya alırım.
Biz yerinde 235 aldık.
Sen büyüğünü küçüğünü alın. Ben en büyüklerini alırım.
Vallahi <laughs> neyse. Apo şimdi.
Abi biz bunu unuttuk sünnet ettirmeyi zamanında herhalde.
<laughs>
Halbuki benden aynı zamanda sünnet oldu ama.
Bunlar şimdi hepsi koç oldular da yetişkin oldular. Ne diyor? <laughs> Gel buraya. Bunlar şimdi kaç kilo basıyor Apo?
Abi burası üstü üstüne 56 kiloydu.
Bunlar koç, bunlar koyun.
Hepsi koç.
Hepsi mi koç?
Hepsi koç.
Üst üste 50 kiloya çıkıyor.
56 kilo geldiydi.
50 aldık canlı.
İçinde 5 tanesi hariç. Yerinde aldık, kilo aldık.
He. Kaç diyorsun bunlara peki?
Abi bunlar üstü üstüne toplu alan olursa 14,5.
Toplu da 14. Tek alırsa?
Tek alırsa 14, 15, 16, 17 boyuna göre değişir.
Yani 1,5 lira fark oluyor diyorsun yani.
Yerine göre değişir.
Karakeçi'den Karakoyun'da aynı mı?
Aynı abi.
Ver bana bir numara Apo.
0530 023 77 54.
Abdullah. Bu kadar basit. İlk önce bir koyunları şöyle bir alayım.
Bak şöyle koçlarıma.
Şöyle. Bunların hepsi koç mu?
Koç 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 koç.
Hepsi koç. He. Bunlar ne koçu?
Bunlar kıvırcık.
Kıvırcık koçu değil mi?
Ha.
Kafaları kaldırmış bekliyorlar. Bunlar kaç kilo geliyor abi?
Bekliyorlar. Ben kilo yazsa şey bunlar damı şey hayırlı.
Ya sen cambazsın abi, yetiştiricin baktığında anlarsın ha?
40 kilo de 40 kilo 40.
Kaç diyorsun kiloları fiyatlarına?
Fiyatları kaç kilo biliyor musun? 12 lira diyoruz.
12 lira.
Ha.
Tane başı. Toplu alırsan, toplu alırsan
Tane aynı. Ha. Ya tablo toplu tane fark etmiyor ya biz.
yine mi 12 oluyor?
Yok bunlar altının değerine buldu artık. Yok piyasada kalmadı.
He. Ver bana bir numara.
Mal kalmadı piyasada.
Tamam numara ver.
Ne yapalım?
<laughs> Numara ver.
508 339 0659 Adaklık her türlü mal satılır.
He. Ha şöyle işte.
Eşek hariç.
İsmi de söyle.
Ahmet Kırlar.
Arkadaşlar bak Ahmet abim emekli imam mı?
Emekli imam. Ne ha?
İmam mıydın sen?
Tabii canım imamdım ha.
Helal olsun sana. Ahmet abimizin hayvanları bak.
Çok.
Arayın yardımcı olur zaten.
15 tane bunlar.
Ha.
Yani artık piyasa uçtu. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
E kış gel.
1, 2, 3, 4. Lan bu kuzuya sen zaten 6.500 zaten verdin tabii gece.
Tutuşu gördün mü lan? <laughs>
Kaç? 4, 5, 6, 7. O da varmış.
8, 9, 10, Faruk. Yakışıklı adamı çekmeden olur mu? Bunlar mı senin hep?
Bunlar abi.
Yanındakiler kimin? Onlar satıldı mı?
Onlar da benim abi. Onlar da satılık.
Şimdi bunlar hemen özelliklerini söyle bana.
Abi bunlar kıvırcık, buranın yerli malı.
Evet.
Hasta.
Kuzu mu, koyun mu, koç mu?
Bunlar koyun abi.
Koyun.
Adaklık.
Adaklık hepsi. Kaç kilo geliyorlar?
Aynen abi. Et olarak mı?
He.
Et olarak 20-22 ara geliyor.
Et olarak 20-22. Fiyatları ne kadar?
7, 7,5, 8.
7-7,5.
Aynen.
Bunlar da aynı mı?
Bunlar da abi kıvırcık.
Kıvırcık. Bunlar biraz daha besili duruyorlar.
Aynen abi.
Bunlar abi 6,5, 7.
6, 6,5, 7.
6, 6,5, 7.
Kilo olarak ne geliyor?
Abi 34, 35.
Abi Canlı.
Üst üste 34,
Et olarak da yarısı hemen. Öyle yani. Ver bana numara, kendini de söyle. Heh.
561 23 13.
İsmi de söyle.
Kadir Can Aybaş, Sakarya Akyazı.
O kadar bizim Akyazı'nın esnafları ne olacak ya?
Benim numarayı da söyle.
Söyle sen söyle. O niye söyleyecek?
554 184 58.
Şapka.
Tamam.
Adam bir şey söyledi. Adam bir şey söyledi madem.
Ama çıkmıyor.
Ver abi. Hayırlı olsun. Bir şey söyledi adam Temel abi. Kırma bu adamı. Cemaati kırma. Yok yok. Adam bir şey söyledi. Böyle gelsin buraya bu abi.
Ya Allah Allah.
Ya hep beraber gidelim, 10 lirayı beraber yiyelim. O ayrı.
Temel abi.
Ayrı liraya beni uğraştırma.
Ver abi öyle versin. Hayırlı olsun. Temel abi.
O hesabını yapsın.
Abi liraya gelir ya.
Ya sen yap hesabını.
33 tane değil mi abi?
He doğru.
8780 80'lere gelir ya. Bu adam da alıp satacak be abi.
295 yap bakayım.
Yok yok öyle yapma. Hayırlı olsun de buraya. Adam bir şey söyledi madem. Temel abi ver buraya. Bizi yabancı olarak görme be abi ya.
Temel.
290 lira. Biz buradan konuştuk.
Ya Temel buraya gelmiş.
Hayırlı olsun de abi ya. Adam da ağzını açmıyor zaten be abi.
Tamam anlıyorum. Abi.
Allah razı olsun. Sen de kıyak yapıyorsun.
Tamam bana 5 lira ekmek yaz o zaman. Hayırlı olsun.
Nasıl?
5 lira ekmek yaz.
5 lira ekmek deme ya.
Ya abi adam bir şey söyledi. Kırma cemaati ya.
Yemin ediyorum masraf yapacağım.
Seni seviyorum.
Ya 295 hayırlı olsun.
Ya 3 lira 5 lira beni konuşturma.
Yok anlamadın, yok çıkmıyor diyorum. Senin dediğin mal Gelse
Çıkar mı abi? Bekletmeyeceğim.
O beşi de böldük O beşi de böldük be.
Tamam Değil.
Temel abi.
Temel amca 5. Temel. 30 malda 5 lira.
2,5 lira.
Temel.
Tamam hayırlı olsun. 2,5 lira be abi ya.
Temel.
Vallahi işinize karışmam ya.
Vay arkadaş ya 2,5 liraya kendimizi.
Adamı kandırdılar da. <laughs> Başlarım.
Koyunlarımız süper.
O karnı bayağı şişkin. Bu kaç aylık hamile?
Vallahi bir ay 1,5 ay var doğumlarına.
Doğumlarına 1,5 ay var.
Aynen öyle.
Birçoğu öyle herhalde baksana.
A kalite.
Hepsi mi gebe yoksa?
Hepsi gebe.
Şunlara bak ya. Kaç diyorsun bunlara?
18 parça. 12'şer buçuk diyeyim bunlara.
12'şer buçuk.
Aynen öyle.
Bir doğumda kaç tane çıkıyor bunların?
Adapazarı çevresine teslim edilir.
Bir doğumda kaç tane çıkartıyor?
Bir yapar, iki yapar. O bahtımla kapalı kutu bir şey diyemeyiz.
Bahtına ne gelirse.
İkiz yapan koyunlar var bak orada.
Baksana uzun boylu koyunlar da var, iri yapılı.
Aynen öyle. A kalite hayvanlar.
Kaç kilo demiş, kaç lira demiştin bunlara?
12'şer buçuk.
12'şer buçuk.
Aynen öyle.
Hep gebe. Elinde var mı bunlardan?
Hep gebe var. Bir 50-60 tane daha evde var.
Ver bana numara. Ver numara.
544 410 0785 Koyuncu Salih.
Evet. Arkadaşlar Salih abimizin bak gebe koyunu isteyen arasın.
Adaklı kurbanlık her türlü mal bulunur.
Evde de varmış 50 tane değil mi?
Aynen öyle. 50 de evde var.
50 tane de evde var. Artık arayanlar uzak illere gönderiyorsun.
Devamı gelir.
Tamam, artık onlarla ilgilenirsin sen.
Göndereyim, göndereyim. Aynen öyle.
Tamam.